Kıymetli izleyiciler, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yıl dönümünde onu anmak için burada toplandık. Hepimizin bildiği gibi Ulu Önder Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde aramızdan ayrılmıştır. Fakat geride bıraktığı eserleriyle milletimizin kalbinde sonsuza dek hiç bitmeyecek bir sevgiye imza atmış. Bu nedenle de günümüze dek yaşatılmış ve ebediyete kadar bu milletin kalbinde yaşayacaktır. Sevgili arkadaşlar, sizler bilmelisiniz ki Atatürk'ün ilkeleri ışığında onun çizdiği muasır medeniyetlere ulaşma yolunda hiç yorulmadan yürüme konusunda kararlı olmak, ona verebilecek en büyük hediyelerden başında gelmektedir. Biliyorum ki bizler Atatürk'ün ümit ettiği o gençlik olacağız. Onun izninde ve gösterdiği hedeflerden bir an bile ayrılmadan ülkemizi her alanda başarıdan başarıya taşıyacağız. Bundan hiç şüphemiz yoktur. Değerli arkadaşlar, Ulu Önder Atatürk'ün anlamak ve fikirlerini kendimize bir yol haritası olarak kabul etmek ve bu doğrultuda çalışmak ona karşı duyduğumuz saygının ve sevginin en büyük gösterisi olacaktır. Biliyorum ki bizler eğer kendi ufkumuzu geniş, hedeflerimizi de büyük tutarsak ancak o zaman onun manevi şahsiyeti karşısında başımızı dik, alnımızı açık bir şekilde durabiliriz. Yine biliyorum ki Atatürk gençliği bunu yapabilecek güç ve kudrete sahiptir. Burada sözlerime son noktayı koymadan evvel atamızın en büyük emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne her zaman ve her türlü durumda sahip çıkmaya söz vererek onu ölüm yıl dönümü sebebiyle düzenlediğimiz programımızda bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor. Sözlerime Atatürk'ün şu sözleriyle son veriyorum. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Büyük Atatürk, seni seven ve anlayan bir gençlik her zaman var olacaktır.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, her zaman yüreğimizde yaşayacaksın.
Adını Türk tarihine altın harflerle yazdıran şahsiyet. Sen Türklerin kalbinde ebediyen yaşayacaksın.
On Kasım sabahı, rüzgar ağırdan eser. Her on Kasım sabahı her bir yere savurur. Sararmış yapraklar, hüzünlenir milletim. Her on Kasım sabahı çiçekler donanır, Anıtkabir yol ortada.
Beni görmek demek benim yüzümü görmek demek değildir. Benim duygularımı ve fikirlerimi anlarsanız yeterlidir.
on Kasım. Bakmayın öyle boynumuzu büküp gözyaşı dökmemize. Her on Kasım'da biz bir daha, bir daha güçleniriz. Yüreğimiz dağlansa, bağrımız alev alsa, kan çanağına dönse gözlerimiz, yoksun diye dalgalansa, kararsa da Akdeniz, biz her on Kasım'da bir daha, bir daha güçleniriz.
Atatürk Türkiye. Seni hiç göremedim Atatürk'üm. Sesini duyamadım yakından. Seyredemedim bakışların bir kerecik olsun. Ama öylesine bizim olmuşsun. Öylesine doğmuşsun ki içimize her iyi şeye, her güzel şeye Atatürk diyesim geliyor.
Tutsak değilsek başka uluslara, okuduğumuzu anlıyor, yazabiliyorsak kolayca, özgürsek, düşünebiliyorsak uygarca, sana borçluyuz. Okullarda, kışlalarda, resim resim olmuşsun duvarlarda. Yaman sevmişiz seni Atatürk yaman, gönlümüzde taht kurmuşsun. Eserlerinle dolmuş Türkiye'miz, sen Türkiye olmuşsun.
Atam. Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kabaklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar. on Kasım atamızı saygı ve rahmetle anıyoruz.
on Kasım. Yıl otuz sekiz on Kasım Perşembe, hatırdan çıkmayacak bir sonbahar. Sarsılıyor İstanbul Yeditepe, yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar. Gerçek olamaz, olsa olsa bir düş. Dokuzu beş geçe Atatürk ölmüş. Böyle toptan bir yas nerede görülmüş? Beraber ağlıyoruz kurtlar, kuşlar. Bu memlekete en çok hizmet eden, bu aşk ile dağlara gücü yeten, on sekiz milyonun omzunda giden atam Ankara sırtlarında yatar.
Nasıl söylerim öldüğünü, Atatürk'üm karşımda, yatmış uyumuş karlar üstünde, kalpağı başında. Nasıl söylerim öldüğünü, çenesine uzanmış eli, Atatürk'üm çıkar koca tepeye, dalgın düşünceli.
Nasıl söylerim öldüğünü, elinde beyaz tebeşir geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'üm ders verir. Nasıl söylerim öldüğünü, başında yeni şapkası, yola çıkmış yürümüş kalabalık arkasında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl bir ışık vurmuş yüzümüze, Atatürk'üm bakıyor besbelli, çeki düzen verelim kendimize.
bin sekiz yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Sarı saçı mavi gözlü bu güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.
Atatürk, düşmanların elinden sen kurtardın vatanı. En yükseklere diktin şanlı Türk bayrağını.
Adını ve şanını bütün dünya biliyor. Masum olan milletler hep izinden gidiyor.
Sen
Türk için her zaman en büyük kahramansın. Damarlarımızda akan eşsiz asil bir kansın.
Atam, gideceğiz izinden, koşacağız ileri, olacağız her zaman ülkemizin sahibi. Rahat uyu atam. Vatan emin ellerde, durmadan yürüyoruz gösterdiğin hedefe.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günlerden Perşembe. Atatürk'üm ölmüş, saat dokuzu beş geçe. Çökmüş bir matem havası milletimin üstüne. Gözyaşları sel olmuş, akmış Marmara Denizi'ne. Herkes akın akın Dolmabahçe'ye koşmuş. Büyük kurtarıcı artık aramızdan ayrılmış. Atatürk'süz yaşamak çok zor gelse de millete kalplerde yaşatılmış. O veciz sözleriyle emanet etmiş bizlere. Kurduğu cumhuriyeti var oldukça bu dünya bilmeliyiz kıymetini.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Türk veren, güç veren, tekinle senin. Yolunda aydın, aydın yok senin. Gençliğim senin, sen gençliğimsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin.
Hasretin ile yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Gelecektin, gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun, yaralarımı sarmaz oldun, yokluğundan soldu gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar.